Operasyon yapılıyor. Bütün siyasi partiler burada birleşmeli, birlik olmalı, beraber olmalı. Bu operasyonu bertaraf etmeli. Biz buna çalışıyoruz. Bizim derdimiz AK Parti, C H P, M H P değil. Şu anda söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Şu anda ülke üzerine açık bir operasyon var. Ülke üzerine açık bir devletlerin savaşı var Türkiye üzerinde. İsrail'e bakacaksınız, Esad'a bakacaksınız, Maliki'ye bakacaksınız, Amerika'ya bakacaksınız, İngiliz istihbaratına bakacaksınız. Bütün bunları değerlendireceksiniz. Türkiye hangi belayla karşı karşıya? Sizin gidip Amerika Büyükelçisiyle yeme yemek yemek yeme vaktiniz değil. Ey muhalefetin genel başkanı. Ülke elden gidiyor. Yarın öbürsü gün Türkiye elden gittiği zaman siz siyaset yapacak ülke bulabilecek misiniz? Siz ana muhalefet partisi olabilecek ülke bulabilecek misiniz? Siz iktidar olabilecek ülke bulabilecek misiniz? Siz kasetlerle genel başkan olabilirsiniz ama kasetlerle başbakan olamazsınız. Kasetlerle iktidar olamazsınız. Birileri ülkeye operasyon yapıyor. Fakir fukaranın hakkı çalındı, malındı. Bunları sonuna kadar savunacağız. Üstüne gideceğiz. Hukuk var, kanun var. Şimdi siz diyorsunuz ki Erdoğan istifa etsin. Niye bir bakanın oğlu rüşvet olayına karışmış? Kardeşim neymiş yolsuzluk olayı? Ya Aziz Kocaoğlu bizim C H P'nin İzmir adayı değil mi? iki yüz yıl ceza ile yargılanıyor yolsuzluk yaptı diye. Şimdi Aziz Kocaoğlu yolsuzluk mu yaptı? Şimdi Kılıçdaroğlu o zaman istifa etsin. O zaman istifa etsin Kılıçdaroğlu. Her önüne gelen bir dosya hazırlayan, bir fezleke hazırlayana göre eğer biz bu suçludur dersek ülkede çalışacak adam bulamazsınız. Mahkemeyi bekleyeceksiniz. Ama diğer taraftan siz daha dün Silivri'nin önünde basın açıklaması yapıp bu savcılar, hakimler militandır demiyor muydunuz? Bunlar hakkında suç duyurusunda bulunmuyor muydunuz? Bugün Tayyip Erdoğan bu savcı yanlış yaptı diye hepiniz Tayyip Erdoğan'ın üstüne. Ben Allah için konuşuyorum. Ben Tayyip Erdoğan için konuşmuyorum. Kemal için, Kemal Kılıçdaroğlu için konuşmuyorum. Ben vicdanımın sesini dinliyorum. Halkı bilgilendirmek benim görevim. Ben de bu ülkede siyaset yapmışım. Ey halk, size operasyon düzenleniyor. Ey halk, bu ülke karıştırılmak isteniyor. Ey halk, Kürtlerle Türklerin savaşı başlatılmak isteniyor. Tayyip Erdoğan bunları engellendiği, engellediği için ayağını kırmak istiyorlar. Bütün milli siyasetçilerin başına bu gelmiştir. Özal'ın başına gelmiştir, Baykal'ın başına gelmiştir, Muhsin Yazıcıoğlu'nun başına gelmiştir. Sıra Tayyip Erdoğan'ın başındadır. Menderes'i asan güçlerle bugün bu oyunu oynayan güçler aynıdır. Baykal'a komployu kuranlarla bugün ülkede bu operasyonu yapanlar aynı güçlerdir. Biz bunları söylemeyeceğiz de ne yapacağız? Susacak mıyız? Tayyip Erdoğan düşsün de, ben daha iki ay önce söyledim. Hepiniz Tayyip Erdoğan'a karşı birleşiyorsunuz. Tayyip Erdoğan hükümeti Yunanistan hükümeti mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti değil mi kardeşim? Bunu devirmek istiyorsanız köy köy dolaşacaksınız, gideceksiniz, oy isteyeceksiniz, sandığa gidecekler, Tayyip Erdoğan'ı düşürecekler. Amerika Büyükelçisi'nin odasında yemek yiyerek Tayyip Erdoğan'ı düşürmeye çalışırsanız bu halk sizi düşürür. Tayyip Erdoğan'ı yüzde yetmişle iktidara getirir. İkinci One Minute vakası yaşarsınız. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bizimkiler hala Amerika'nın peşinde, onun peşinde, İngilizlerin peşinde, kasetlerin peşinde. Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir ülke olur mu?
Kanal D Haber bugün, şunu söyleyeyim, Kanal D Haber bugün
kırk milyar.
Beni kesme, ben yaralıyım.
Richard Dione bununla ilgili soracağım.
Bak ben halkın içinden geliyorum.
Bununla ilgili hayır bununla
Hainliğinden yap.
Dün Ağrı'dan geldim.
ilgili bu
İçeride, içeriye giren her kişi, o beğenmediğimiz köylü ki insanlar, o okuma yazma bilmeyen insanlar, içeri giren herkes diyor ki bu bizim ülkemize bir operasyondur. Ya bunu oradaki köylü biliyor da buradaki genel başkan bilmiyor mu? Buradaki milletvekili bilmiyor mu? Buradaki bürokratlar bilmiyor mu? Buradaki genel müdürler bilmiyor mu? Hepsi bal gibi biliyor. Bu ülkeye bir operasyonun yapıldığını, bu ülkenin karıştırılmak istendiğini, bu ülkenin karıştırılması için Esad'ın para gönderdiğini, o paralardan niye bahsetmiyorsunuz? Söyleyelim mi o paraları? O paraların nerede, nereye, nereye aktarıldığını herkes biliyor. Bir gün bunlar açığa çıkacaktır. Esad'ın paralarla ülkeyi de, de, değiştirmek istediğini, Tayyip Erdoğan'dan öc almak istediğini bilmeyen yoktur. Ama bugün hiç kimse bunları konuşmuyor. Herkes efendim üç tane bakanın oğlu canı cehenneme. Rüşvet yemişse Allah onun belasını versin. Yolsuzluk yapmışsa Allah onun belasını versin. Savcılar da hakimler de bunun hakkından gelir. Gereğini de yapar. Biz böyle değerlendirmeliyiz. Bu Kemal Derviş kırk milyar dolar bu ülkeden çaldı. Neredeydi o zaman o medya? yirmi sekiz Şubat sürecinde seksen milyar, üç yüz milyar, seksen milyar euro mu dolar mı neyse üç yüz milyar bu bankaların içi boşaltıldı.
üç yüz milyar dolar.
Neredeydi bu medya? Ne yaptı? Hani ellerinde fotoğraf var mı? Falan bankanın genel müdürü falan bankayı batırınca, falan iş adamına para verince şu renkli ceketle gitti, şu kutuyla gitti, bu kutuyla gitti. O zaman neredeydiniz? O zaman neredeydiniz? Niye müdahale etmediniz? Yok kardeşim yok. Hani de, diyorlar ya işte kedi fareye demiş ki sen buradan çık, aha buraya gir, ben sana beş yüz altın vereceğim. Demiş ki mesafesi kısa, ödülü yüksek, bu işte bir iş var. Evet kardeşlerim, evet ey halkım, bu işte bir iş var. Bu işte bu iş var, bal gibi bir iş var. Türkiye'yi karıştırma işi var, Türkiye'yi yok etme işi var, parlayan yıldızlarını söndürme işi var, Türkiye'yi Suriye'ye çevirme işi var, Türkiye'yi eski günlerine döndürme işi var, Türkiye'yi insanları mutsuzlaştırma işi var. Böyle anlayın, böyledir, doğrusu da budur. Ben tarafsız bir siyasetçi olarak bunu size aktarıyorum. Köy köy, kasaba kasaba, kasaba dolaşıp bunları size anlatacağız, anlatmak zorundayız. Bizim derdimiz Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Mehmet Hoca, Turgay Bey ya da Ahmet Bey değildir. Bizim derdimiz vatanımızdır. Vatan giderse bizim yaşayacak yerimiz yoktur. Bizim bundan başka çaremiz yoktur. Ülkemize büyük bir operasyon yapılıyor. Özelde başbakana, meşru hükümete, genelde bütün Türkiye'ye bunun yolu demokrasiden geçer, sandıktan geçer. Düşürmek isteyenler varsa sandığa gidecektir. Köy köy anlatacaklardır. Kasaba kasaba anlatacaklardır. Yoksa gidip Amerika Birleşik Devletleri'nde Genel Başkan Yardımcısının on beşinci yardımcısıyla görüşüp bu ülkede siz ne iktidar olabilirsiniz, ne hükümet olabilirsiniz. Olursunuz. Kimin hükümeti olursunuz? Amerika'nın hükümeti olursunuz. Kimin hükümeti olursunuz? İsrail'in hükümeti olursunuz. Kimin hükümeti olursunuz? İngilizlerin hükümeti olursunuz. on iki Eylül'de de böyle şeyler yaşadık.
Askerler çıkıp silah gösterip, rütbe gösterip siz Milliyetçi Demokrasi Partisi'ne, siz Horoz Partisi'ne oy vereceksiniz dedi. Halk tersini yaptı. Özal'ı aslanlar gibi seçti. Baskılara gelmez bu halk. En iyi manşeti halk atar. Biraz önce de söyledim. Bir hikayeyle bunu, bu konuşmama son vermek istiyorum.
Devam et.
Devam etmek istiyorum da arkadaşlara saygısızlık
Yo yo, hepimiz
Ben bir soru soracağım.
olmasın.
hakkımızı sana verdik.
Ben soru soracağım.
Soru da sorma.
Yok, önemli.
Bakın, bakın bir şey soru sormana hiç gerek yok. Ben biliyorum, ben Anadolu köylerinden geliyorum, kasabalarından geliyorum. Adamın Toki'de, Toki'den aldığı ev var, taksiti var. Onu berbat etmek istiyorlar, paramparça etmek istiyorlar. Adam kırk yılda bir, bir altına bir araba çekmiş, taksitlerini ödüyor. Onu paramparça edecekler, adama iflas ettirecekler. Yine yazar kasalar göreceğiz. Yine bin beş yüz, gecede bin beş yüz iki binlik repolar göreceğiz. Yüzde seksen dokuz doksanlara varan enflasyonu göreceğiz. Yine I M F'ye boyun eğeceğiz. Benim annem bile neredeyse memur bir gün maaşını geç aldığı zaman o zamanlarda diyordu ki I M F para vermiyor mu? Annem bile I M F başkanının ismini biliyordu. Şimdi ben bile bilmiyorum. Benim ülkeme bundan dolayı operasyon yapılıyor. Biz bunu anlatıyoruz. Birileri siyasete yoruyor. Birileri yandaşlığa, birileri candaşlığa. Bizim tek yandaş olduğumuz bir şey var. Bizim memleketimizdir. Onun dışında hiç kimseye yandaş değiliz biz. Tayyip Erdoğan'ın yandaşı değiliz. Kılıçdaroğlu'nun yandaşı değiliz. Siyaset yapabiliriz. Birbirimize alternatif olabiliriz. Ama birbirimize hasım olamayacağız. Olmayacağız. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Bizi hasımlaştırmak istiyorlar. Oysa bizim hakkımız hısımlaştırmaktır, bizim hakkımız bunları. Hısım olmak zorundayız. Yedi güzel kız kardeş, yedi güzel bölge. Biz birbirimize sarılıp ağlamak zorundayız. Acılarımızı, mutluluklarımızı beraber paylaşmak zorundayız. Amerikan Johnny'leri rahat yaşasın diye benim ülkem karıştırılıyorsa ben buna canımla direnmek zorundayım. Gerekirse bunu yapacağız. İkinci Kurtuluş Savaşı'nı başlatacağız. Bunu Tayyip Erdoğan için yapmıyorum ki. Bunu geleceğimiz için yapıyoruz. Vatanımız için yapıyoruz. Bunu kanıyla bu vatanı inşa eden büyüklerimizin kemikleri sızlamasın diye yapacağız. Biz bunun için bağırıyoruz, bunun için çağırıyoruz. Birileri tweetten allak bullak şeyler söylüyor. Efendim işte Tayyip Erdoğan meselesi. Hiç alakası yok. Hiç samimi söylüyorum. Onun için bunu biz haykırıyoruz. Anadolu halkı da böyle bilsin. Ey Anadolu halkı! Buradan bir kamera